Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yine biz her gün olduğu gibi Leo ile gezmeye çıktık sabah erken. Manastırlar Vadisi'ne geldim ve oradan görüntüler çekmek istiyorum. Bir de birkaç tane ot tanıtmak istiyorum size. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günümüz doldu. Bir haftamız ya da 1,5 haftamız ancak kaldı. Artık biz yavaş yavaş gideceğiz. Antalya'ya gideceğiz. Oradan Almanya gideceğiz. Burada böyle video çekmem zor oluyor. Yani şimdi ben buraya gelirken sanki ayağımı sürdüm. Almanya'nın havasını buraya getirdim. Şubat'ta geldik. Aşırı soğuklarla, aşırı yağmurlarla bugüne kadar geldik. Doğru dürüst bir hava açılmadı. Mesela bugünlerde hiç video çekemedim. Çünkü her gün her gün yağmur yağdı. Aynı Almanya gibi. Yani Almanya'yı özletmedi. Yine de iyi oldu yani, bereket. Ve arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu zenf. Zenf tohumları oluşmuş. İşte bunu biliyorsunuz zaten. Ebe gümeci. Bunun çiçeklerini toplayacağım. Ben otlara bakarken bir de video çekeyim dedim. İşte gördüğünüz gibi bu gelincik otu. Bu da yeniyor ama aşırı derecede tüketilmez, rahatlatır, psikolojiyi düzenler. Ay, arı da kondu tam. Evet arkadaşlar, ağrılara iyi olur çünkü bir uyuşturucu özelliği var onun. Gel Leo gidelim. Arkadaşlar bu da yeniyor gördüğünüz gibi. Bunu da tanıtayım. Bu da sığır dili yine küçük. Böyle çay yapılabilir. Ben niye açtım videomu? İşte bunun için açtım. Bu da ada çayı arkadaşlar. Salbei Almancası. Ben bundan biraz toplayacağım. O yüzden videoyu açtım. Beraber toplayalım diye düşündüm. Dur şu Leo'yu bir bırakayım da rahat rahat çekeyim. Evet arkadaşlar, Almanlar buna mutfak Salbei diyor. Hadi baharat olarak da kullanılabilir. Çiçeklerinden krem yapılabilir. İşte bunun yaprakları böyle görünüyor. Yaprakları yemek olabilir. Gördüğünüz gibi bu şekil. Bu başka bir Salbei, yani başka bir ada çayı. Ben bunun yaprağından ve çiçeklerinden almak istiyorum. Beraberce toplayalım. Oraların dolusu var. Bir tutam toplayayım giderken. Evet, bura Manastırlar Vadisi. Turistler için inşa edilip yapılmış. Burada Nikolaus Kilise var bu gördüğünüz. Bayağı bir kiliseler var bu dağların yüzünde. Bu görünen sivri yerler hep kilise. İşte arkadaşlar ve bu da gördüğünüz gibi peygamber çiçeğinin bir değişiği. Bu sarı sarı hafif çiçekler açıyor. Sonra tikenler oluşuyor. Bu da şifalı bir bitki. Bunun ismi de peygamber çiçeği. Ve şu otu tanıtayım. Şimdi çiçek açmış hali gördüğünüz gibi bu.
Deniz lahanası. Deniz lahanası ben hiç yemedim. Yenen bir bitkiymiş. Akdeniz bölgesinde deniz kenarlarına, kumlarda olur. Hani burası da kumlu olduğu için işte taze hali böyle. Burada kumlu olduğu için böyle gördüğünüz gibi çok çok çıkmış. Hiç denemedim çünkü tanımadığım bir bitki. Tanımadığı bitkilerden uzak durmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü tanımıyorum, daha önce yemedim. İşte ama çok güzel bahçeye ekilebilir. Çok güzel çiçekler açtı. Burada o kadar çok çeşit bitkiler var ki. Yani tanıtmakla bitecek gibi değil. Yağmurlardan dolayı çekemedim. Bu yeni açmış çiçekleri deniz lahanasının. İşte bu da tohum olmuş. Tohumlaşmış hafif, görüyorsunuz. Evet. Şöyle oynan burada bir gezinti yapıyoruz sabah sabah. Yani insanlar fazla yok. Yoksa buralar dolu oluyor. Video çekmem imkansız olurdu. İşte şöyle çekeyim kiliseleri. Günümüz bitti. Bu da hatıra kalsın. İşte arkadaşlar bu da böyle şifalı bir bitki. Yani şey değil. Kara hindiba değil ama onun kardeşi. İsmi, Türkçe ismini bilmiyorum. Almancası Habichtkraut. Onu biliyorum. İşte burada yine deniz lahanası var. İşte gördüğünüz gibi burada hava civa otu var. Bundan boya yapılır. Biraz kurutulup içildiği zaman aşırı derecede akciğer problemleri olanlara çok iyi arkadaşlar. Yani kansere bile iyi oluyor ot. İşte burada kırmızı yonca, yani değişik bir yonca var. Bak bundan Almanya'da yok mesela. Bu renkten yok. Yulaf ekmişler buraya da. Ve arkadaşlar neye doğru geliyorum? Yavaş yavaş geliyorum. İşte gördüğünüz gibi Türkiye'deki herkes biliyor bu iğde ağacı. Ben bunun çiçeklerini toplayacağım ve bunun yağını yapacağım. Ama arkadaşlar bir türlü toplayamıyorum. Çünkü bunun çiçeklerini toplayıp yağını yapmak için güneş alması lazım. Biraz polen oluşturması lazım. O zaman çok faydalı ama şimdi her gün yağmur yağdığı için bunun bütün polenleri dökülmüş. Hani ben toplayana kadar da solup da bitebilir. Küçük bir kavanoz toplayacağım, yağını yapacağım ya da kurutulabilir, çay yapılabilir. Vitamin B9, vitamin B12 içeriyor. Çok faydalı, kan hücrelerini güçlendiriyor arkadaşlar. İğdenin olduğu kadar bu çiçeklere de çok faydalı. Tabii ki çok toplanmaması lazım iğde olması için. Ama böyle dalların dolusu var. Bunun çoğu dökülür zaten. İnşallah 2-3 güne kadar yağmur yağmazsa beraberce toplarız. Ama her gün yağmur yağıyor. Ama aşırı yağıyor. Dolu yağıyor, yağmur yağıyor. Çiçek. Hem bu çiçek toplamak için de ya bunu aldım ama yine aynı polen oluşturması lazım. Polenle beraber kurutulması lazım. Yıkanmaz. Temiz yerden toplanması lazım. Evet, şöyle gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüzde sığır dili yine. Abi görüyorsunuz böyle, bu da şifalı bir bitki, yenen bir bitki. Böyle çok güzel yaşlanmış hali şimdi bu çiçek açmış hali. İşte kökünde sığır dilleri var. Böyle çiçekli bu kangal işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da kangal. Böyle. İşte arkadaşlar tekrar adaçayına geldik. Bu adaçayının çiçeklerinin içi böyle şekerli. Arılar bunu çok sever, bal yaparlar. Elime aldım şu anda yapış yapış. Yani böyle yapışkan bir özelliği de var. Bu Almanya'da böyle bu kadar güzel değil, onu söyleyeyim. Yani burada güneş çok olduğu için bilmiyorum, toprak da verimli. Bu kadar güzel güzel büyümüşler. Çiçekleri bile değişik, renkli renkli, harika. Almanya'dakiler sadece lila açar. Almanya'da var bundan. Almanlar bunu çok sever. Salbei. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Almanya'da her çeşidi yok. Burada sarı çiçek açanı, mavi çiçek açanı ve böyle bu renk çiçek açanı var. Almanlar bunun şekerini üretiyor. Mesela dükkanlarda Salbei bonbon satılır boğaz ağrısı için. Çayı satılır, hapı satılır arkadaşlar. Bu çok şifalı. Soğuk algınlıklarında harika. Boğaz ağrısını geçirir, iltihap söktürücüdür. Bunun sırf çiçeğini toplayıp krem yapılabilir. İşte o yola doğru da şeyler var, manastırlar var. Şu anda ben yalnızım. Biraz da korkuyorum ama yürüyoruz. İşte gördüğünüz gibi çok çok iyi de çiçekleri var. İnşallah 2 güne kadar yağmur yağmazsa küçük bir kavanoz toplamak istiyorum. Videosunu da çekerim. Buraların dolusu iyide var. Yani bu iğdenin yetişmesine kadar burada kalamam galiba. Yani Türkiye'de kalırız, Antalya'ya gideriz de. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da peygamber çiçeği. Bunun dalları salatalara atılabilir, çiçekleri toplanıp kurutulabilir, çay yapılabilir. Hatta biz eskiden bunu taç yapardık saçlarımıza. Çok güzel, bol bol çekeyim, bundan da toplayacağım. Bunu kurutup çay yapacağım. O topladığım çayların içine katabilirim. Harika, peygamber çiçeği bunun ismi. Evet arkadaşlar, size çok güzel gelincikleri videosunu çekeyim. Gelincik en sevdiğim çiçek. Çok güzel görünüyor. Harika, şuna bak. Ama en kısa ömürlü çiçek. Böyle tohumları oluşmuş ama bundan Almanya'da da var. Almam lazım değil. Orada da bayağı çok var.
Yine burada peygamber çiçekleri var. Böyle bunlar solmadan toplamak lazım. Yakında solarlar. Bir değişiği daha var. Benim o kaldığım evin orada çok var ama burada göremedim. Onu da çekmek istiyordum. Belki giderken videomun sonunda çekerim onu. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu güzel sarı çiçek aşırı zehirli. Şu gördüğünüz şu zehirli. Bu zehirli. İşte bu zehirsiz. Bu Habichtkraut. Bunun ailesi kara hindibağdan. İşte bu da yine peygamber çiçeği cinsinden. Böyle dikenler. Evet, burada çokça Salbei var. Bu selbaylardan biraz toplayayım. Kurutayım. İşte gördüğünüz gibi Salbei diyorum, ada çayı. Evet, bu da bir ada çayı. Böyle buraların dolusu çıkmış. Ben bu kadar aldım. Yani doğayı hepsini almamak lazım. Şunu da alayım. Bunun çiçeklerini aslında toplayıp yağ yapılabilir. Çok güzel olur. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Evet, ta önceki videolarımda çekmiştim. Bu yenen bir bitki arkadaşlar. Çok güzel, tadı çok güzel. Ve sonbahara kadar bu şekil böyle açmaya ve uzamaya devam eder. İsmi Wow Almancası. Latincesi şu anda aklımda yok. İşte arkadaşlar, bu gördüğünüz yerlere sarılmış bu şekil görünen bitki de yapışkan yoğurt otu. Çok faydalı arkadaşlar. Tiroid kanserine, tiroid bezlerine iyi oluyor arkadaşlar. Yani tiroid Hashimoto hastalığına iyi oluyor. Yani bir sürü şeye iyi oluyor. Cildi sıkılaştırır. Ben şimdi niye çekiyorum? Çünkü yaşlanmış halini bilmeyenler için. İşte bu şekil çiçekleri falan. Daha böyle iyice göstereyim. Böyle buralarında uzuyor ve kenarlarında dallar var. Rüzgar gülü gibi. İşte bu da yoğurt otu yapışkan. Çiçeklenmiş. Çiçeklenmiş halinde bir göstermek istedim.
Arıların sesi o kadar güzel geliyor ki. Arılar bal topluyorlar. Sabah sabah onlar diş başında. Evet arkadaşlar, havacıva otu, ince sığır dili. Gördüğünüz gibi bu da emecek otu. Bunu emince de ben yürürken bayağı böyle ağzınıza alıp emerseniz bayağı bir bal geliyor insanın ağzına. Havacıva otuyla yan yana büyümüşler. Hatta karışık gördüğünüz gibi. Havacıva otunun çiçeğinde de bal var. Bu çiçeklerin hepsine bal var. Gördüğünüz gibi işte burası da bir kilise. Onu çekmeyi unuttum. Evet, biz şimdi yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Her taraf çiçek, her taraf şifalı bitki dolu. Dağlara yalnız çıkamıyorum arkadaşlar. Sıcak havalarda yılanlar uyandı. Bir yılan gördüm. Yoksa o dağlara çıkıp yine sarı adaçayından toplamak istiyordum. İşte böyle bu kadar güzel buralar. Evet arkadaşlar, burada bir bitkiyi tanıtmak istiyorum. İşte gördüğünüz gibi ben hiç bilemedim daha önce. Bu kuşkonmaz çok değerlidir. Almanya'da satılır. Burada da satılır. Ekip üretiyorlar. Ama ne için anlatıyorum? Buranın dağlarında, buraya yakın yaşayanlar, Mustafa Paşa'ya gelenler, Ürgüp'te yaşayanlar, eğer bu videoya bakarsanız o kadar çok ki, yani bunu toplamak için ben çok geç kaldım, bilmiyordum. Daha önce arasam bulurdum belki. İşte gördüğünüz gibi bu şekil kuşkonmaz, spargel, tohumlaşmış. Yani tohumu olursa benim bir haftam kaldı. Alırım. Buralar hep peygamber çiçeği dolu. Ve iğdeler ve turp otu tarlası. Evet arkadaşlar, geze geze evime kadar geldim Leo ile. İşte gördüğünüz gibi boya çiçeğinin, mavi boya çiçeğinin son hali. Burada bitkiler çabuk büyüyor ve çabuk yaşlanıyorlar. Bu da daha bir hafta önce nasıl güzellerdi. Bak görüyorsunuz, bu bitmiş hali. Tohumu bu çok şifalı, onu söylemiştim. Cilt için, ciltteki bulunan egzamalara çok iyi oluyor. Egzama hastası olanlar için ve ciltte bulunan mantar hastalıkları için çok iyi. Saç dökülmesine, kepek sorunlarına çok iyi oluyor arkadaşlar. Aşırı derecede cilt üzerinde şifalı bir ot bunun adı.
Farbweide Almancası. Buraların dolusu var. Tohumlara dönüştüler. İşte o değişik dediğim peygamber çiçeğinin biri de bu. Daha açmamış. Bakayım bir açmışı var mı? Bu daha değişik bir açıyor. O da peygamber çiçeği. Evet, gördüğünüz gibi yağmur yağmasına rağmen hemen soldu, bitti, hızlıca yok oldular. Renkleri gitti. Gördüğünüz gibi şunu da göstereyim. Bu da çok değişik bir gelincik. Böyle bu şekil. Bunun yaprakları da çok değişik. Çok az bir şekilde yenebilir. Aşırı yenemez. İşte gördüğünüz gibi bu da mavi boya otu. Bu gördüğünüz wow burada var. Ben burada açtım ki o değişik peygamber çiçeği açmamış. Onu göstermek istiyordum ama şunu göstereyim. Mavi hindiba açmış. Böyle çok güzel çiçek açmış. Bunun çiçeklerini toplayıp yağ yapacağım arkadaşlar. Bunun kökünden kahve olur, kökünden krem olur. Dalları yenir bildiğiniz gibi şifalı bir bitki. Almancası Wegwarte. Wegwarte ne oluyor? Yol bekçisi. İşte bunun da çiçekleri çok faydalı. Bunun çiçeklerinden çok iyi bir çay olur. Grip olduğumda ben içmiştim, hemen iyileştirdi beni. Evet, burada açmışlar hepsi. Şimdi yavaş yavaş bu da süpürge gibi işte sadece Türkiye'de bulunan bir bitki. Besin değeri var. Kışlı, yazlı olur bunun yaprakları ince ince. Ama karıştırılabilir. O yüzden yememekte fayda var. Şuraya bir bakayım çıksam. Orada açmış mavi. Mavi mavi açmışlar peygamber çiçekleri. Lila açmışlar. Arkadaşlar bu da burada var. Ben bunu kendileri ekti zannediyorum da o kendi her yerde var. Patlıcangillerden çiçek. Ama açmamış. Öbür mahallede açmıştı. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz beyaz beyaz çiçekler de zehirli bir orkideler. İşte böyle. Burada da benim hemen evin yakınında da iğde ağacı var. Bundan da toplayabilirim ama o manastırdan toplamayı tercih ederim. Çünkü orası daha temiz. Evet arkadaşlar, yine hava bulandı. Biraz sonra yine yağmur yağacak. Burada yaşayanlar diyor geçen sene bir damla yağmur düşmemiş ama bu sene ben geldim. Yani güneşli olsa iyi olurdu aslında, biraz yağmur yağsa da. Ama bu haftadan itibaren güneşli olacağını söylüyorlar, bakalım. İşte bu da hardal. Evet arkadaşlar, biz Leo ile beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın, gönlünüze sevgi dolsun, ömürleriniz güzel olsun, haneniz huzurlu olsun arkadaşlar. Bütün dilekleriniz kabul olsun. Ve biz şimdi evimize gidiyoruz. İnşallah bir video daha çekebilirim hava açılınca. O değişik peygamber çiçeklerini göstermek istiyorum. İyi de çiçekleri toplamak istiyorum. Kara hindiba, kara hindiba değil, mavi hindiba dediğiniz Wegwarte'ların çiçeklerinden toplamak istiyorum çay için ve yağ için.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. İşte benim evim orada. Ve bu gördüğünüzde aslında normal bilimsel adı eşek otu. Çay yapılabilir. Aşırı derecede tüketilmemesi lazım. Ama arkadaşlar bu cilt kanseri üzerinde çok şifalı. Cilt kanserine, bazı cilt kanserlerini geçiriyor.